Рявкни на них.
Pero yo no sabía que era así el asunto. En los ojos la pobre Victoria.
Ya biz bunu nereye koyuyorduk ya? Şu sepetin içine mi koyuyorduk? Yok yok, çok saçma oldu. Neresi? Neresi? Aha, buldum işte burası. Yes.
Canım sıkılıyor. Evde canım sıkılıyor. Evde bunalıyorum abi. Evde canım sıkılıyor. Evde canım sıkılıyor. Evde canım sıkılıyor.
Nezle.
Evde canım sıkılıyor lan. Evde canım sıkılıyor.
Tamam. Tamam. Tamam.